Arkadaşlar Zehra yeni makyaj oyuncakları değil mi?
Arkadaşlar aslında ben bundan ben sana gidebilirim.
Evet arkadaşlar. Dur koyma şimdi arkadaşlara gösterelim. Diz bakalım bunları böyle.
Bir.
Parfüm. Ruj.
Ama
Rujunu göster bakalım, aç.
yüzünden de.
Hadi gösterelim. Ruj. Sür bak, gel süreyim bu da. Hop ben süreyim.
Ama <laughs> kapat.
Heh. Hadi kapat bakalım. Evet şunu böyle dizelim. Çantana bırakalım şimdi şöyle.
O öyle değil. Ben bu ayakta duruyor.
Makasımız var değil mi Zehra?
Bu ayakta durar.
Ha, ayakta mı durur? Tamam şuraya koyayım. Parfüm.
<laughs>
Buna ne yapıyoruz arkadaşlar?
Böyle böyle.
Evet, bunun adı ne?
Bir de darıyorum.
Bunun adı ne?
Böyle böyle yapıyorum.
Biz bunun adını bilmiyoruz arkadaşlar. Siz bize yazar mısınız? Bunun adı neydi diye. Yorumları yazın lütfen.
Böyle böyle böyle.
Evet. Size bakın.
Arkadaşlar aslında devrim bir de.
Evet, bir tane minik tarağımız var. Gel tarayayım saçını.
Ama şimdi ama.
Tamam. Aa, bir tane de minik aynamız var. Bak bakalım kendine.
İyi. Ay yedim.
Evet arkadaşlar.
Eğlenceme.
Zehra bu ne? Evet Zehra çok güzel değil mi?
Kafamızı yapıyor. Arkadaşlar ben de bu arada betim göstereyim. İçinde bunlar var.
Evet bakın fondöten gibi göze sürülüyor.
Arkadaşlar.
Evet göze sürülüyor. Hangi renk sürdün? Hangi renk Zehra sürdün?
Bebeğimizi sanmışlar.
Yok Zehra sen hangi renk sürdün?
Evet bundan.
Ama onun ismi ne?
Ben be.
Pembe mi?
Evet. Ay bunu yapamadım.
Ay çok güzelmiş. Şöyle bakabilir miyim? Koy onu. Çok güzelmiş arkadaşlar. Ya bu videoyu izliyorsanız hemen like butonuna basın. Şöyle beğen butonu var ya hani böyle ya da böyle.
Arkadaşlar şimdi saçımı topuruyorum.
Evet. Bunu ben almadım ki ya. Bu önceden çok vardı. <laughs> Ben almadım ya.
Nereden? Nereden?
Ben almadım ki be.
Nereden?
Ben almadım ki bunu.
Nereden?
Hayır ben almadım.
Nereden?
Kızım ben almış olabilir miyim onu? O benim ufaklık şeyim.
Nereden?
Her neyse diğerlerine bakalım.
Nereden?
Evet. Neyimiz bir tane yıldızımız var. Her neyse. Bir tane ayna. Bir tane göze sürülen fondöten gibi bir şey.
Evet.
Bir tane tarak. Bir tane daha tarak. Bir tane makas.
Bir tane altında böyle böyle yapabiliriz.
Evet böyle böyle yapıyorsunuz. Böyle böyle sarıyorsunuz. Saçlarınız bukleli oluyor saçlarınız.
Evet bir de darıyorsunuz.
Bir tane rujumuz.
Evet.
Süreyim. Şöyle süreyim.
Durmaz ki. Almıyor anne almıyor.
Tamam.
Aslında da durabilir.
Biraz da parfüm sıkayım gel. Ay yapma yapma ne yapıyorsun?
<laughs> Yapma.
Tamam. Evet bakın daha sürüyor. Arkadaşlar siz de anneniz böyle şeyler alıyor mu? Lütfen yorumlara yazın. Zannediyorduk.
Aa, arkadaşlar da beni alın. Git. Bir bundan alın, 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 bir de bundan alın.
Evet. Bay bay.
Bye. Bir de